Büyük Çiftçi Buluşması'nın sonuna geliyoruz. 3 gündür Agro TV ekranlarında çiftçilerin, üreticilerin, hatta tüketicilerin sorunları tartışılıyor. Ve Agro TV Türkiye'nin tarım kanalı. Aynı zamanda dünyanın tarım kanalı diyor. Mottosu böyle. Güzel. Büyük hedeflerle iş yapmaktan daha güzel ne var? İşte bu 3 günlük yayında son noktayı Agro TV'nin kurucu ortağı Doğan Başaran'la birlikte yapacağız. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Aslında ben misafirim ama size hoş geldiniz diyorum.
Öyle mutluyum ki sizi burada ekranımızda gördüğümüz için.
Niye?
Çünkü ben tabii çok gencim daha ama gözümüzü açtık tarımla ilgili yeni bir şey yapalım diye yayıncılığı düşünmeye başladığımızda örnek olarak hep önümüzde siz vardınız.
Ne güzel ya.
Yani karşı karşıya olduğumuz için ziyadesiyle mutluyum ve gurur da duyuyorum bütün arkadaşlarımız adına ve kanalımız adına.
Genç insanlara destek vermek gerekir. Medya dayanışmayı, iyi gazeteciler olmayı öğrenmek zorunda. Şovu bırakma dönemidir. Salgın bunu öğretti. Kaç yaşındasınız Doğan Başaran?
32 yaşındayım ben.
32 yaşında birkaç ortakla bir kanal kurdunuz değil mi?
Evet.
Yani girişimcisiniz.
Türkiye'de yeni bir şey yapmak istiyorsanız cesur olmak zorundasınız. Ancak o zaman adım atmanız daha kolay olabiliyor. Biz önce adım attık ama kurucularımızın ziraat mühendisi olması ve sektörde kökleşmiş yapıda olması ve bizim de odağımıza başarıyı kıstas koymamız çok önemliydi ki bunun tamamını Cumhuriyet değerleriyle, Atatürk birikimiyle, bilimle yapmaya çalışıyoruz ki tarımın bir bilim olduğunu değerlendirerek bunu ortaya koyuyoruz. Peki ben ziraat mühendisiyim.
Ne güzel. Tarım ekonomistlerine ne olur ekrana taşıyın. Şu kirlilik bitsin. Herkes konuşuyor, konuşmasınlar. Bilenler konuşsun. Tarımı sosyolojik olarak analiz eden konuşsun. Yanlış mı?
Çok doğru.
Kavim kültürü anlatan değerleri koyun. Tüketici derneklerini koyun. Tüketici de burada. Güvenilir gıda ve gıda güvenliğini koyun. Jeopolitiği koyun, suyu, toprağı ve tabii ki olmazsa olmazımız köylümüz, çiftçimiz, üreticimiz. Ne yaptınız 3 günde? Bir özet yapar mısınız bize?
Tabii biz 3 günde toplam 9 saat, bu 9. saatteyiz şu anda canlı yayın yaptık.
Hı hı.
3 farklı moderatörle ve 20'ye yakın sivil toplum örgütü temsilcisi veya oda başkanı veya birlik başkanını 20'ye yakında özel sektör firmasını buraya dahil ederek bunların dışında da ayrıca genç YouTuber'ından önder çiftçisi Sencer Solakoğlu'na kadar çiftçi isimleri alıp Dünya Çiftçiler Günü'ne sadece çiftçinin bir günü, çiftçiye bir güzelleme yapalımdan ziyade çiftçinin bugünün refahının artması için ne yapılması gerektiğini soran, sorgulayan, cevap bulan bir yöntemde zirve haftasına çevirdik. Ve bu haftayı çiftçinin bir günü yok, her günü zaten emek içinde geçtiği için, düğün olmadığı, cenazesi olmadığı için biz bu haftayı onlara adadık. Ve bugün özel sektör firmalarımızın da paylaşımlarıyla Bakan Hanım'ın da ortaya koyduğu iradeyle gördük ki daha çok çiftçiyi konuşmak lazım, daha çok üretimi konuşmak lazım. Siz hep bana söylüyorsunuz ya, tarımsal üretim başka bir şey, gıda endüstrisi başka bir şey. Biz şu anda tarımsal endüstri üretimini tamamladık ama gıda endüstrisinde ulusal ve global markaların burada Türkiye verimliliğini arttırmak üzere bir şey yapmasını, irade koymasını sağlamak için hadi gelin dememiz gerekiyordu. Biz sizlerle bunu yapıyoruz bir anlamda. Bu zirvenin de maksadı, hası da oydu ki dönem artık verimliliği arttırma dönemi, bilimsel çalışmaları arttırma dönemi. Yoksa bu tekel aman destekleme daha fazla gelsin, aman üretim işte arasındaki desteklemenin fiyatlar artsın gibi yaklaşımların sonu yok. Yıllardır bunu konuşuyoruz zaten. Biz ziraat mühendisleri, kurucusuyla, çalışanıyla ziraat mühendisleri sahadan ihtiyaçları paylaşmak zorunda olduğumuzu hissediyoruz. Bütün yayıncılık modelimize de aslında merkezimize de şiarımıza da bunu koyuyoruz.
Aslında bir çeşit finansal okuryazarlık diyoruz ama üretimde de gübreyi, suyu, toprağı işlemeyi doğru yapalım ve verimliliği ona göre artıralım politikası, buna öncülük ediyorsunuz.
Kesinlikle.
Türk tarımının temel sorunu ne?
Ya, Türkiye'nin temel sorunu eğitim, kadın, cumhuriyet. Cumhuriyetten beslenme için bilim olması gerekiyor. Bilim için liyakat olması gerekiyor. Liyakat olması için herkesin çalışkan olması gerekiyor.
Üretmesi gerekiyor.
Evet.
Üretimden daha güzel bir şey olabilir mi?
Hiçbir şey mümkün değil.
Türk köylüsü ve çiftçisi üretim konusunda nerede, niye küstü üretime? 55 yaşın altında çiftçi kalmadı, gençler tarlaya dönsün, toprağı kucaklasın diye mücadele ediyoruz.
Çünkü şehirler bizi iştahlandırdı. İştahlandığımız burada da köy, kırsalda yaşayan kişiler de şehirlerde olmayı daha sosyal olarak gördü. Ama son 2 yıldır fark ediyoruz ki Türkiye'nin Sencer Solakoğlu gibi Türkiye ortalamasının danelik mısırda 1.2 ton olduğu bir ülkede 2.4 ton alarak %100 bir verim artışı ortaya koyuyor ortalamanın üzerinde. Umut Ayberk gibi genç çiftçilerle de Türkiye'nin üretiminin bir meslekte itibar olduğunu ortaya koymak, aktarmak lazım.
Aynen. Şimdi buradan Sencer Solakoğlu'na da Umut'a da sevgilerimizi ve selamlarımızı iletelim. Sencer ve Umut gibi nice Sencer ve Umutlar buraya mesaj yazsın, değil mi?
Aynen öyle.
Böyle bir platform açsanıza sosyal medyada.
Zirvede, bu arada zirvede ikisinin de özel mesajı vardı. İkisi de Dünya Çiftçiler Günü'nü kutladı ve Türkiye'nin biz bu isimlerin daha çok artmasını sağlayacak şekilde tarımda dönüşmesini arzuluyoruz. Yani 55 yaş üstü hobi olarak köyde bulunmayı, kırsalda bulunmayı çiftçilik zannetmek yerine kırsalda bir işletme modeliyle, finansal okuryazarlıkla bunun bir bilim olduğunu ortaya koyacak, şiarla bunu yapacak üreticilere ihtiyacımız var.
Bu en hassas konu. Yani kentlerden emekli olmuş, sıkılmış, kendini tarıma, doğaya verenler biz biliyoruz diye gidiyorlar. Halbuki kavim kültür yok. Toprak su işlemek başka, modelleme yok. Dolayısıyla aslında üretim modellemesini koymadan, değil mi?
Evet.
Model yaratmadan yani biraz gezginci gibi oluyorlar, değil mi?
Kesinlikle şöyle, şehirde biraz biriktirdiği parayı köyde hayalimdi, köyüme geri döndüm diyerek olur olmaz yatırımlar ortaya koyuyorlar. Ziraat fakültelerinde 9 bölümü var. 9 bölümünde ortak bir dersi vardır. Tarımsal planlama dersi. Ekipmanının amortismanından girdi maliyetlerinin finansman oradaki kaybına kadar her şey hesaplanması gerekir. Ama bizim Türkiye'mizdeki önce çiftçimizin, üreticimizin kendisinde, profilin kendisinde tarımsal planlama modeli yok. O modelsizliğin sonunda soğanda, patateste birçok farklı üründe pik yapan üretim artışlarının olduğu dönemleri görüyoruz.
Ama ne kadar önemli bir konunun altını çizdim. Bir ziraat mühendisisin. Sen bunun dersini almışsın, okumuşsun. Türkiye tarımsal üretimde planlamayı yapamadığı, konuşamadığı sürece hiçbir sorunu çözebilir mi?
Mümkün değil. O yüzden Ayşin Hanımlardan umutluyuz.
Çözemez.
Sahada daha çok gezsinler, daha çok dokunsunlar. Biz burada onların taşınması gereken bir mesaj varsa paylaşırız. Yeter ki Türkiye'de, Mısır'da, buğdayda, çeltikte, şeker pancarında ortalama verimi arttıralım. Eğer verimi arttıramazsak dünya borsası rekabet etme şansımız yok.
Peki hemen bir soru sorsam.
Tabii.
Büyük çiftçiler buluşması bunları kuraklık var diyoruz. Nerede? Diyarbakır'da, Elazığ'da, Urfa'da buğday ve arpada sıkıntı var.
Evet.
Türkiye'nin buğdaydaki verimliliği nedir?
Geçen yıl rakamları 19,5 milyon ton Melih Hanım. Fakat biz bunu 9,5 milyon dekar alanda alıyoruz.
Hı hı.
7 milyon dekar alanda Almanya 34 milyon ton alıyor.
Ha, işte bizim büyük çiftçi buluşmasının aslında ana meselesi bu değil mi?
Aynen olarak
Bunu nasıl aşacağız? Şimdi diyelim ki bu sene 2,5 milyon tona yakın ithalat yapabileceğiz. Eğer kuraklık olursa. Yani epey bir para harcayacağız bu.
döviz çıktısı.
Evet, ne yapmamız lazım? Önerinizi getirin ya.
Ben somutlaştırayım. Türkiye'deki tarımsal üretimle ilgili bana göre temel problem ortalama verimin artması için tarım teknolojilerinin araçlarının tamamının topyekün liyakat odaklı bilim temeliyle kullanılması gerekiyor.
Suyu da doğru kullanmamız gerekiyor ki su fakirleşen, su fakiri olan bir ülkeyiz ve hızla gidiyoruz. Suyu da doğru kullanmamız gerekiyor. Tohumu da, ürettiğimiz tohumu da doğru kullanmamız gerekiyor, gübreyi de. Biz ortalama verimi arttırmadığımız müddetçe yağlık bitkilerde, mısırda, buna benzer bütün endüstri bitkilerinde, pamuğuna kadar dışa bağımlıyız. Başka ortalama verim artmadığı müddetçe başka bir çözümümüz yok. Yurt dışında kiralanan arazilerin ve benzeri çalışmaların hiçbir karşılığı yok. Toprak bizim toprağımız değil bir kere. Türkiye'de bunu çözmenin tek yöntemi çalışan çiftçinin parça parça kendisine göre çalışan hobici çiftçiliği yerine üreten çiftçinin sayısını arttırıp o çiftçileri heveslendirip o işi yönetmek lazım. Çünkü fırsat dönemindeyiz. Bir pandemi bir fırsat dönemi oluşturdu. Gıdayı önemsiyoruz. İkinci fırsat dönemindeyiz. Bunu söylerken imtina ediyorum, üzülüyorum da. 4 gencimizden bir tanesi işsiz. İşsiz gençlerimizin şu anda tarıma, kırsala yönlendirecek altyapılarımız mümkün. Biraz köy enstitülerini okumak yeterli bana göre bunun için.
Ya bunun için aslında 208 tane üniversite var. 10-15 tanesini ayırıp güçlendirsek, gerisini de ara elemanda kullanacağımız bir modele dönüştürüp tarımda çalışmayı da zorunlu hale getirsek çocuklarımız işsiz kalmayacak, değil mi?
Bu kadar basit.
Peki bir şey soracağım. Çok güzel söylüyorsun ama bu sektöre yıllarını vermiş, bu işe kafa yormuş ve emekli ayrılmış, aslında biraz da küsmüş eski bürokratlar var. Bunların acilen tarımda görev başına gelmesi gerekir mi, gerekmez mi?
Başımızın üstünde yerleri var. Yani biz göreve gelmese bile televizyon onların. Biz bu televizyon sektör...
Televizyona onları getirmek lazım ama ben diyorum ki bu ülkede içinde bulunduğumuz durumu ve koşulları göz önünde bulundurursak kusura bakmasınlar, ABC partisi diye bir şey yok. İşi bilenler, emekli olanlar, evde oturmuyorsunuz, hodri meydan, görev başına diyorum ben. Yanlış mı düşünüyorum?
Çok doğru söylüyorsunuz. Ki sizin enerjiniz burada bayram arifesinde buraya kadar gelmenizi sağlamışsak, çiftçi buluşması haftası için bu iradeyi gösterecek çok deneyimli, tecrübeli, bize yılların birikimini tane tane altın gibi paylaşacak çok isim var. Bizim zaten başımızın tacı ama sektörün de buna ihtiyacı var. Hiçbir ön yargı olmadan kabul etmek ve dinlemek lazım.
Bunu Tarım Bakanlığı'na öneriyorum. Burası zaten kollarını açar. Böyle bir yayıncılık yapıyor. Ama bu ülkenin geçmişteki iyi iş yapan, dünyayı bilen, küresel fotoğrafı doğru çeken tüm bürokratlara, teknokratlara ihtiyacı var. Hodri meydan Türkiye diyorum. Çözüm bulmamız lazım. Tarım en önemli konu. Sağ ol Doğan.
Çok küçük bir şey söyleyebilir miyim?
Tabii.
Türkiye'de dijital, dünyada dijital devrim başladı.
Ya biz bu trenimizin rayını, devrimin olduğu raya oturtup devam edeceğiz ya da konvansiyonel yayıncılıkla küçülmeye, kendi ekosistemimizde yaşamaya devam edeceğiz. Bu yeni dünya dijital devriminde ortak tek bir çıktı var. Netflix'te, Blue TV'sinden, Exxen'inden Amazon Prime'a kadar yapılan araştırmadaki izleyicinin, takipçinin çıktısı şu: %83'ü, 100 kişiden 83'ü içeriğe bakıyor. İçerik odaklı değerlendiriyor. Agro TV haftada 20 farklı program üretimiyle kırsalda yatırım yapmak isteyen ve orayı öğrenmek isteyen veya şehirinin bahçesindeki balkondaki çiçeğine kadar takip etmek isteyen birileri varsa burayı izleyebileceğini çok iyi bilecek ve içerik tarafında kendimize çok güvendiğimiz için konvansiyonel yayıncılık tarafından hiç endişe etmiyoruz. Yeni dünyanın çok çok farkındayız ve ana akım gibi geçmiş dönemde 30-40 yıllık Türk sinema filmlerini çevirip çevirip yayınlamak yerine bugün Türkiye'nin güncel teknolojilerini paylaşmaktan mutluluk duyuyoruz. O yüzden
Gencecik bir ekip var burada. Bu işe gönül vermiş ve niş bir alanda çalışıyorsunuz.
evet.
Yol açık.
Evet.
Yolunuz açık olsun.
Teşekkür ederim.
Dünyanın tarım kanalı diyorsunuz. Dünyanın, bölgenin ve Türkiye'nin tarım kanalı.
Evet, evet.
Yolunuz açık olsun.
Çok küçük özür dilerim, yayınınızı uzattım. Bayramdan sonra Azerbaycan, Özbekistan, Kazakistan ve bazı ülkeler devamını getireceğim bazı ülkelerle ilgili planlamalarımız var. Bugün Dağlık Karabağ'da tarım açılmış bir araziler varsa, oranın tarımı öğrenmek isteyen bir kitlesi varsa ki Türk firmaları oralara ürünler gönderiyor. Türkiye'deki bizim şu anda oluşturduğumuz dijital arşivimiz, yayın arşivimiz o ülkelerde el rehberi gibi, kılavuz gibi yönlendirici etkiye sahip olacak. Yani Agro TV sadece Türkiye'de yayın yapan değil, dünyaya, Latin Amerika ülkelerine, Orta Doğu'ya yakın ülkelere tarımın nasıl yapıldığını öğretecek donanıma ve bilgi birikime sahip. Önce Türkiye kendi vatanımız, sonra dünyaya bunu Türkiye'deki çiftçilerin paylaşımlarını aktarmak zorunda olduğumuzu biliyoruz.
Çiftçiler yeniliğe açık ama dijitalleşme sadece Facebook'u kullanma değil.
Evet. Evet.
Onu bırakın ve aslında bu dijital yolculukta dijital kullanımla ölçek ve verimlilik konusunda kafa yorun. Fakirlik bizim kaderimiz olamaz. Türk çiftçisi, Türk üreticisi yoksulluğu yenecektir ve Türkiye üretecek. Ben inanıyorum. Görüşmek üzere.
Bu arada kapatmadan ben çok küçük arkadaşlarımız buraya geldiğiniz için yayında paylaşmak istiyorum.
Ay çok zarifsiniz.
Siz bizim çiçeğimizsiniz.
Ah ah sağ olun, çok zarifsiniz.
Bunu
Çok güzel bir ekibiniz var.
bayramınızı kutluyorum. Bunu yayında zaten lütfen.
Ben de şöyle ayağa kalkayım. Teşekkür ediyorum. Çiçekler de çok güzel. Şöyle bakalım. Çok güzel. Ben size teşekkür ediyorum. Ne kadar zarifsiniz. Ben destekliyorum sizi.
Biz sizi zaten buralarda çok sık görmek istiyoruz ki göreceğiz de zaten.
Yeter ki başarılı olun.
Türkiye'nin sizler gibi pırıl pırıl Cumhuriyet kadınlarına ihtiyacı var.
Sağ olun. Hepimize bakın burada kızlar var. Çok Kaç kadın çalışan oranı?
Her çalışanımızın iki kişiden bir tanesi kadın çalışanımız ve çoğu yönetim düzeyinde işin sahibi olarak çalışıyor ve kadının enerjisinde yönettiği ve liyakatın önde olduğu bir kanal Agro TV.
Güzel, kadınları destekliyoruz ama burada çalışan erkekleri de, kadın erkek el ele, Türkiye haydi üretime diyelim ve burada noktayı koyalım.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Sağ olun diyoruz ve bayramınız kutlu olsun. Keyifle, sağlıkla ve mutlulukla kalın. Görüşmek üzere.